He, may nakır. Vallahi. Evet değerli arkadaşlar.
Tabii boşa, boşa hasan derkete.
Biz bugün <laughs> hani eee <clears throat> Hamot ne olsun ki? Evet, şuralara adalar komple. Şurası Yavşan. Ee, güneş batmak üzere. Köyden çıktık. Ee, çoban evlerine geldik. Böyle tek ev. Gördüğünüz gibi boş, kimse yok. Ee, burada koyunları falan var. Evet, kimse olmadığı için e, kışın canımız istediği zaman buraya geliyoruz. Bunlar Dole Şivana Umara'nın. Evet, şurada da bir iki tane var. Ondan sonra başka şey yok. Tuzgölü'yü görüyorsunuz. Adaları yani. Evet. Ee, burada bir tanıtma yapalım. Evet, aşçı başımız ee, Mülhasan Er bize er, e, bize bir tane bulgur pilavı yapacak.
Ula bir sene
Yani yapıyor da da. Evet, sobamızı yaktık. Bunlar da tezek. Tezekleri koyuyoruz. Evet, aşçıbaşı bir de yardımcısı Mehmet Emin Bey. Duygularınızı alalım biraz.
Valla şu an çok mutluyum.
Evet. Bir de çok
Pilav, pilav yiyeceğiz dolayısıyla.
hepimiz acıktık.
Karnımız şu anda aç.
Dışarısı eksi on on iki derece.
Ee,
Evet, aş
karnımız doyduğu zaman daha da mutlu olacağız.
<laughs> aşçıbaşı siz bu sobayı yakarken düşüncelerinizi alın.
Ama çık ser hep kırardım.
Tamam.
Ser turşuyu bozma da.
Ee, evet, duygularınızı alın. Siz bunu yaparken ne yapıyor?
Valla zike may birçi mayro saat böyle no nakhori.
Hadi.
Ama zor ki xey ben içi dikeli.
Ee, evet, sobamız yanıyor böyle.
Yani ben içi dikeli çi. Yani sonra goşt cigara.
Vallahi her şey var içinde. Ne ararsan var. Bu da bizim e, köy turşumuz. Mabü'nün ve hartlağa.
Yani.
Bu da köy turşu.
Hmm.
Bardaklarımız, kahvemiz, işimiz, her şeyimiz var. Evet.
İnşallah buraya mesken kurarız.
İşinizi gücünüzü bırakın. Hepiniz buraya gelin.
Herkesi davet ediyoruz buraya.
Davet ediyoruz. Bu fırsat kaçmaz. Çaydanlık aldık. Evet. Sonra da çayımız olacak. Boş boş beredim bu. Buz
Evet.
Süper bir hava var. Hem soğuk hem güzel. Evet, kar da var. Ee, Bu da benim yeni aldığım araba. Evet, siz de bunu yapabilirsiniz. Her sene araba kiralıyorduk, bir sürü para veriyorduk. Evet. Bundan sonra arabanızı alın, paranız boşa gitmesin. Lav lav!
Varın zed, varın zed.
Bir de mama benden.
Evet, lamba yok, ceyran yok. Ama gene de içerisi güzel görünüyor baba.
Normal ki tertipli.
Yani yabanda türlü çola bilmeyi o ara
Ona
Evet.
ol ki hafife işte karın tünne.
çoğu ancak ben geçsin ben.
Evet.
O ki hafife mağdur olmazsın yani turna hafife nomri.
Evet, sobe yer mi?
Belki güzel kırın da kurmuş kırın.
Sobe dışarıda ihtimal.
Has ki me şundavay me bunu to.
He o meclis bu.
Ama bu ben okey.
Evet, Abschluss.